Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna. Selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna. Selam tertemiz kalbe, o körpe dimağlara. Selam sizden yükselen güzel nidaya selam. Değerli hocalarım ve sevgili arkadaşlar. Erciyes Anadolu İmam Hatip Lisesi 9E sınıfının hazırladığı İmam Hatip Ortaokullarının kuruluş yıldönümü programına hoş geldiniz. Programımıza sözleri Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Okulumuz 9E sınıfı öğrencilerinden Muhammed Enes Memiş'i Kur'an tilaveti için sahneye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
Öğrencimize teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Kat kurdun, fethettin gönülleri. Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı. Dua dua çıkarken niyazım semalara, selam sana Mustafa'm, selam sana İmam Hatiplim. Kaldır artık başını, gün alnın parıldasın. Işık saçsın etrafa, tüm cihan aydınlansın. Çağımın ruhu hasta, nurunla şifa bulsun. Selam sizden dökülen güzel nidaya selam. Olmak bir sevdanın adıdır. O ideale varmak herkesin muradıdır. Zulme karşı direniş, mümince arza bakış. İlim ve irfan ile kalpten yanış ve yakış. İmam Hatipli Olmak adlı yazıyı okumak üzere okulumuz öğrencilerinden Yasin Bozkurt, Turan Salih Kılıç, Mustafa Muaz Söke'yi sahneye davet ediyorum.
İmam Hatipli olmak ve aslında çok şeydir. İmam Hatipli olmak, Resulullah'ı tek önder bilip İmam Hatipli çalışmıyor.
İmam Hatipli olmak zor iştir İmam Hatipli olmak ve aslında çok şeydir. İmam Hatipli olmak, Resulullah'ı tek önder bilip Kur'an ve sünnet çizgisinden sapmamaktır. Günde 5 kere huşu ile yüce yaratıcının huzurunda durmaktır İmam Hatipli olmak. Dava adamı olmaktır İmam Hatipli olmak. Hak ile batıl mücadelesinde hakkın yılmaz savunucusu olmaktır. İmam Hatipli olmak dert sahibi olmaktır. Yeryüzündeki tüm kötülükleri kendine dert edinip adalet yeryüzünde hakim oluncaya dek mücadele etmektir. Sabretmektir İmam Hatipli olmak. Gecenin en karanlık vaktinin şafağın en yakın vakti olduğu bilinciyle acılara, kederlere, baskılara ve zulümlere sabretmektir. Öz yurdunda garip, öz vatanında parya muamelesi görse de gayret ve tevekkülü bırakmamaktır. Başındaki örtü için okul kapılarında onurla, gururla ve şerefle beklemektir İmam Hatipli olmak. İmam Hatipli olmak, sorumluluk sahibi olmaktır. Dünyadaki tüm Müslümanlardan, tüm insanlardan kendini sorumlu hissetmektir. Herkes bana ne benim işim değil derken ben yaparım diyerek ileri atılmaktır.
İmam Hatipli olmak, mazlumun hakkını alıncaya, yeryüzündeki tüm zalimler yok oluncaya kadar zalimin karşısında, mazlumunsa dimdik yanında durmaktır. Kim var diye seslenilince sağına soluna bakınmadan ben varım demektir. Kendine sığınana, kapısını çalana kapısını ve gönlünü ardına kadar açmak, varını yoğunu hak yolunda harcamaktır İmam Hatipli olmak. Çaresizlerin çaresi, dertlilerin dert ortağı, ümitsizlerin sığınağı olmaktır. İmam Hatipli olmak, aranan adam olmaktır. Bu işi en iyi kim yapar dendiğinde hemen parmakla gösterilmek, bir vazife verildiğinde en iyi şekilde yerine getirmektir. Tüm kapılar kapanırken yüzüne ardı ardına Allah var, gam yok demektir İmam Hatipli olmak. İmam Hatipli olmak, mihrabı boş bırakmamak, topluma her zaman önder olmaktır. İnandığı gibi yaşamak, mensubu olduğu dini ve camiayı en iyi şekilde temsil etmektir İmam Hatipli olmak. İmam Hatipli olmak dizüstü yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih etmektir. Modaya değil, hakka uymaktır. Marka değil, iffet elbisesi giymektir İmam Hatipli olmak.
Biri ecdadına saldırdığında Akif'in deyimiyle boğmaktır. Boğamasa da hiç olmazsa yanından kovmaktır. Doğduğundan beri istiklale aşık olmaktır İmam Hatipli olmak. Din ve namus için canını ortaya koymak ve ölüme gülerek gidebilmektir.
İmam Hatipli olmak, Asım'ın nesli olmaktır. Garbın afakını sardığında çelik zırhlı duvarlar, yokluklar içinde bile olsa hayat iman ve cihattan ibarettir şuuruyla küffara karşı iman dolu göğsünü siper etmektir. Çağın gerekleri neyse en iyi şekilde kendini yetiştirmektir. Hazreti Meryem gibi, Hazreti Yusuf gibi iffet ve edep timsali olmaktır. Züleyhalar kapıyı kapatınca ben Allah'tan korkarım diyebilmektir İmam Hatipli olmak. Eline, diline ve beline sahip olmaktır. İmam Hatipli olmak, elinden ve dilinden zarar beklenmeyen kişi olmaktır. İlkeli ve prensip sahibi olmaktır İmam Hatipli olmak. Herkes zamana ve zemine göre hareket edip çeşitli şekillere bürünse bile eğilip bükülmemek, sırat-ı müstakimden şaşmamaktır. Başkaları ne der diye değil, Allah ne der diye düşünmektir. Ve mert olmaktır İmam Hatipli olmak. Hem de düşmanının bile saygı duyacağı kadar hem de.
İmam Hatipli olmak, gonca iken gül olmak, ferasetli bir bakış, çağa damgayı vurmak, yeni bir dünya için gece gündüz çalışmak, kader eksenlerinde tüm dertlere alışmak. Sırada İmam Hatiplere öncülük eden lider şahsiyetler adlı video var. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Yağmur düştü yolumuza, dolu kar vurdu, dolu kar vurdu. Yiğit yiğide yanaşmak yine kâr oldu, yine kâr oldu. Gönül gönüle deyince yol mu dayanır, ey dost, yol mu dayanır? Gönül gönüle deyince Yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Arif olan söylemişti, bu yol çetindir, bu yol çetindir. Gözümün nuru peygamber, o da yetimdir, o da yetimdir. Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Zaman sevdamıza gebe, asla bükülme, asla bükülme. Elbet bu yol düze çıkar, sakın dökülme, sakın dökülme. Dönüp Hakka yürüyünce yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Dönüp Hakka yürüyünce yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır?
İmam Hatipli olmak, vakur, onurlu duruş. Vicdanlara ses, imanı kalbe vuruş. İnanç bahçelerinden ilim yoluna koşmak, özü milleti olan o mefkure ile koşmak. İmam Hatipli olmak hatır, vefa, gönüldür. Nezaket ve zarafet Gülistan'da bir güldür. Yürekte aşk taşımak karanlığa ışıktır. Yalnız ona kul olup bir tek ona aşıktır. Programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.